Yaban hayatı anlamında da çok değerli bir bölge ve ülkemizin nadir yabani kedi türlerinden olan karakulaklar da bu bölgede yaşıyor. Özellikle Marmaris, Köyceğiz ve Fethiye bölgesinde ve Datça'da ve bu yangınlar karakulakların habitatları olan Kızılçam ormanları ve beraber yayılış gösterdiği maki türleri, maki bitki örtüsü karakulakların önemli habitatları. Yaban hayatı restorasyonunun e, buradaki habitat kaybını minimize edebilecek şekilde nasıl yapılacağına dair bizler akademik çalışmalar yürütüyoruz. Bölge biyoçeşitliliği ve karakulaklar ve orman yangınlarının habitatları ve biyoçeşitliliği nasıl etkilediği üzerine küçük etkinlikler planlıyoruz.
Karakulakların yaşam alanı olan e, bu bölgede, Marmaris bölgesinde bir proje yürütmekte ve bu yürüttükleri proje kapsamında da e, sahadaki e, karakulakların yaşam alanlarının yangından nasıl etkilendiğini ve bunun nasıl iyileştirilebileceği yönünde bir araştırma çalışması yürütmekteler.
Marmaris'te onlar bizden sonra öncülük edecekler, yaşamaya devam edecekler. Onların bu konuyu biraz daha aşina olmalarını sağlayarak biraz daha bu sadece yöremize değil küresel ölçekte cereyan eden bu iklim krizi ekseninde ekolojik krizlere karşı ortak nasıl çözümler geliştirebiliriz? Bunu daha uzun vadeli sürece yayarak nasıl birlikte hareket edebiliriz? Bunun ilk adımını atmış olacağız burada.
Bu projeye Marmaris Belediyesi olarak Atatürk Bilim Parkımızda oluşturduğumuz bir panoyla destek veriyoruz. Çocuklarımıza Marmaris'in önemli kaynak değerlerinden olan karakulağın ne olduğunu, neden korunması gerektiğiyle ilgili bilgileri detaylı olarak bundan sonra Bilim Parkımızda anlatmaya başladık ve devam edeceğiz. Yeni oluşturduğumuz bilgilendirme alanımızla birlikte bundan sonra kaynak değerlerimiz çocuklarımıza çok daha iyi bir şekilde anlatılacak ve gelecek nesillere de aktarmamız sağlanacak.